Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Burak.
Benim adım da Mirhan.
Bugün çok kaslı olduk, tabii spor yaptık. Şimdi adama bak. Artık at.
O. Hay diyor, merhaba. Hay.
E, şimdi e, biz meteoru yanlışlıkla kırdık desek e, Miran gel benimle.
Hay dedi. Hay.
E, böyle duvarları şey yapıyor. Kırdığımız zaman duvar yok oluyor.
Ben bu oyunda ne yapıyorum biliyor musun?
Ne?
Bunu ne yapıyorum, gel. Bak gel.
Miran gel şimdi meteoru şey yapacağız da adam beni dövüyor. Dostum kapış mı istiyorsun? Gel o zaman.
Arkadaşlar yani bu oyunda kaslı olup insanları pataklıyoruz.
Evet. Ama onlar ama onlar bizi pataklıyor.
Bu kim?
Kaçma.
Ama ara sıra bize de pataklıyorlar.
Ben hep... Hayır Miran. Hadi.
Yardım edin, yardım. Burada bomba. Bomba fırlattı.
Ay, bende de bomba var.
Adamlar nasıl bir şey işlenmedi? Tekrar bomba. Bomba.
Ben şunu bir eve atayım. Miran yanlış gidiyor.
Birini patlattım. Sağ ol kardeşim.
Hmm.
Bura abicim bırakır mısın? Hayır.
Miran.
Maşallah kardeşim, çok tutacak insansın.
Ya Miran. Ya Miran e, şu meteor.
Yaşarım.
Miran gel içimiz.
Yansın istiyor.
Miran.
Ne?
Beni takip et. Meteor var bende. E, meteoru patlatacağız ikimiz.
Dur.
Adam arabaya bindi gitti.
Arabaya gidiyoruz. Arabaya.
Miran burada patlatacağım.
Tamam. Bura başka bir yerde patladı. Ay burada.
Ay, hayır ya adamlar geldi.
Ya ama ya ben bura olsun al, alırız merak etme.
Evet.
İlla ki alacağız.
Hadi al. Meteor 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 var mı? Meteor hayır hayır. Me meteor çıkmadı bana.
Motor çıkmadı mı? Bura çekil. O adamın sonu geldi. Ya bak ne yaptım. Adamı yok ettim.
Nerede lan o? Bomba.
Bura bir tane daha meteor var gel. Bunu da patlata.
Güzel. Miran e, sen vur zaten ikimiz vuruyor. Al kimse de yok, çok iyi vur. Ha? Meteor meteor.
Al onu sen.
Meteor.
Bura yine hepsini sen aldın ki ben bir şey alamadım.
Meteor çıktı.
Aman olsun. Bana ne?
Tamam kanka e, bunları sen al.
Miran meteor geldi. Ay bu değil.
Tamam gene patlat.
Bu değil, bu değil.
Arkadaşlar bu lan bu şeye döndü lan. Meteor patlatmacı oyunu.
Evet arkadaşlar e, tabii bu son meteor olacak çünkü bu oyunu size tanıtacağız. Bisiklet meteor.
Patladı. Bakalım.
Evet.
Bura dur ben alayım. Ama ben kapıyorum.
Tamam hadi.
Abi hiç meteorla alakası yok.
Evet. Oyunda hiç meteorla alakalı bir şey yok aslında. Şu an arkadaşlar hadi bakalım. Hadi. Hadi. Nerede ne? Arkadaşlar bakın. Gel buraya.
Evine sok. Korona var lan. Niye bu? Niye bu dışarıda? Korona var. Korona.
Doğru. Korona var be Allah Allah. Şimdi onu dövmeye gidiyorum. Gel lan buraya. Hayır.
Bura dur. Dur bura dur. Bura bırak sen patlatacağım.
Bir saniye.
Patlatacağım. Ya bura dur.
Ben her şeyi elime aldım. Arkadaşlar.
Bura. Dışarı.
Ay ana. Ciddi ciddi hiç. Miran bize ne?
Bura ne yapıyor? Lan yanlışlıkla bir sürü patlattım.
Boş ver.
İmdat. Bura beni patlatsana belki takime gelirim.
Al. Yok yok zıpla zıpla.
Sağ ol kardeşim, çok tutucu insansın.
Biraz zıpla zıpla zıplayınca oluyor.
Ben zıplayayım. Ben de vali balık gibi, balık gibi sallanıyorum. Buraya gel. Sen Justin'sin, ben de Rey Mysterio. Başla.
Ya ben bir sanıyor nereden çıktı?
Oha! Ne oldu lan?
Miran. Miran dal.
Burak çıkın sen de alırsın. <laughs> Burak. O neymiş John Cena diye bir patlattın beni.
Bu sonun, e, biz sonuncuyu kırmıştık bir dakika bak. Miran.
Ne?
O patlama neydi? Bayağı patladı. Şunları alayım. Bunlar bana yeter. Meteor çıkmadı.
Baya bombam oldu.
Benim e, dokuz tane.
Bak Burak bak. Bak korona günde korona var oğlum. Korona korona.
A korona korona.
Buraya gel.
Patla dedi.
Kardeşim korona var, anlayamıyor musun? Bak korona korona.
Korene korene canım benim korene. Miran daldık mı?
Niye bana bomba fırlatıyorsun?
Şu bomba.
Bomba fırlatıyorsun.
Miran bana bir tane vurdu geberdim.
Sürü bomba almışım.
<laughs> Oğlum.
Bombacı mülayim bir an.
Miran.
Dörtte lan beni.
Al sana delirtme. <laughs>
Abi günahım yok benim. Tam istedik.
Miran'ın e, Miran'ın adı ne?
Boşa oldu. Buraya Allah rahmeti. Lan ben çıkıyorum.
Bu ne?
<laughs> Ben şimdi Allah, Allah rahmet. Abi o ne lan?
<laughs> Al sana.
Elindeki ne? Elindeki ne?
Oha!
Elindeki neydi?
Ben göstereceğim. Aha da bu.
Abi benim günahım yok.
<laughs> O, baksana küçük adamlar. Biz büyüğüz. Al sana. Ha bir saniye açladı.
Ay çok. Aa diş tekme attım.
Aa Miran tekme özelliğini almış. E şu ağaçları gösterebiliyor mu?
Arkadaşlar bak. Bak bu günde dışarıya çıkılmaz. Git evine.
Oğlum biz çıktık.
Ağaçı mı kırıyorsun sen? Kardeşim yardımına geleyim mi?
Yok gelme. Gelme dediysen gelmeyeceksin.
Yok Allah. <laughs> Oha ağacı söktüm. Arkana bak ağacı söktüm.
Nasıl sürttü? Kalksana.
Uğradım seni.
<laughs> Ananı. Ne yaptın?
Bombacı mülayim bir an.
Kaç. Arkadaşlar kaçın. Ben de sana bunu fırlatırım.
Buğra sana bomba fırlatayım mı on tane? on üç tane.
Ha. Miran'ım.
Selam.
Miran bombacı muhallim oldu.
Arkadaşlar ben bombacı mülayim. Bombalarımın gücünü göreceksiniz.
Ah.
Daha.
Küçücük adam.
Dynamite ben. Brawl Stars'taki Dynamite. Gelin buraya.
Dynamite.
<laughs> Kaçma.
Kaçıyor.
Deli oldum. Yetişmedi. Toplama oyunu.
Al bunu.
O ne lan? Sen bana bomba attın.
Oha.
Sen bana bomba attın bakayım.
Bir saniye Miran, bir saniye, bir saniye yapma. Sana bir şey göstereceğim.
Ne oldu?
Bak bu noob ya.
Ee?
Lan evi yerinden söküyor noob. Noob gel buraya. Gel.
Kaç tane bombam olsun?
Gel. <laughs> Miran.
Kardeşim.
Yeter lan.
Ne?
Gel lan.
Abi. Abi o da benim son bombamdı.
Hadi.
Abi hayır. Abi eski bombam varmış.
Sana bomba.
Gibi.
Bura. Sen benim süper bombamı görmedin.
Hayır görmedim.
El elektrendim. Buraya kaç. Elek elektra.
Oğlum ben evin içinden geçtim.
Ben de senin içinden geçeceğim.
<laughs> Aa, geliyor. Aa, gel lan buraya.
Dur biraz atayım mı?
Atma.
Sergine gelirsin.
Kendime geldim. Miran gücü yok. <laughs> Ben de orada.
Buranın sonu.
Miran.
Buranın sonu.
Ka Miran kaleci. Miran sen kaleciyi fırlatsan daha iyiydi.
<laughs> Buran oyuncu sanırım.
Yo, havaya uçmadım.
Keşke uçsaydım böyle.
Seni uçuracağım ama.
Uçacaksın, uçacaksın.
Dört bir.
Ayrıca az önce bombacı bile haline dönüştüm. Şimdi de bombacı.
Yine aynı şey.
Bomba var, bomba. Dünyanın en güzel bombaları sırf atıyorum, patlatıyorum. Bomba.
Seni beynini.
Kim olur ki?
Miran neredesin? Gördüm.
Burası o az önceki evdi. Gel buraya gel gel.
Tamam.
Tutacak. Tutacak bombalarım var.
Hayır yok kötü. Aa, ben kaçıyor.
Gel buraya. Sen. A, a, ana bombam bitti.
Şimdi bombacı muhallim olamıyor. Al sana, al sana.
Tekmem var. Aa bomba geldi.
Ya, ya yürü git artık.
Aa bende bomba yokmuş ki la.
Ya artık yürü git.
Burada vallahi bom bomba yok. Sıfır tane. Hepsini kullandım.
Bombacı muhallim olmadan önce düşünecek.
Çekme, çekme, çekme.
Biraz, biraz.
Çekmiyorum. Çekmedim onu. Hı? Ne yapıyorum lan ben? Şut atarmış gibi.
Ben kaçar. Ya insan işin gücün yok. Araba var. Bir saniye.
Dur buraya. Ben söyleyeceğim. O benim.
Hayır ben süreceğim. Lütfen.
Burada dur ben. Çekil. Buraya çekil.
Hani bomban yoktu?
Arabayı patlattım.
Ya arabayı neden patlatıyor? İşin gücün yok. Araba gördüm.
Üçüncü Dünya Savaşı başladı. Herkes kaçtı.
Kaçın.
Oğlum ne oluyor lan? Hadi arkadaşlar.
Araba.
Burada gelir. Lan kim bize vurdu?
O sen, sen ona bak. Ulan ne diyorlar?
Miran kapıyı sana kurucu
Lan nereye git? Yürü git. Yürü git. Bana vurdun. Ben de sana vuracağım.
ya.
Buraya.
Allah aşkına git, Allah aşkına git. Sana adam
Buraya yardım et, adam beni esti.
ben de seni özledim.
Hop.
Oh. Lan.
Bura dur.
Arkadaşlar burada kutu vardı.
Ha ne?
Bak burada kutu vardı, yok oldu.
Ayrıca ben biraz... Arkadaşlar ben iki tane araba patlattım ama bir şey olmaz. Çok naziyimdir. Buraya yardım et. Çete olarak geldiler.
Çete gel. Miran merak etme.
O P V P aldım lan.
Miran. <laughs> Ben geldim. Selamünaleyküm be. Beyle.
Ee, kanka. O. O ne lan? Abi özür dilerim. Abi, abi benim bir suçum yok abi. Abi bak yemin ederim bak. Abi, abi benim bir suçum yok. Abi benim bir suçum.
Kim yok mu?
Sen gel gel.
Oğlum sanki bomban var.
Bili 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 bili.
Eline elinde gör. Ama bu var. Aa. Aa, Miran.
Bu nasıl oldu?
Miran. Yok.
Abi yapma.
Ne teknoloji lan?
Bura insan ister misin?
Odamım. Yok Miran. Ben az önce yedim. Hayatta beni bulamaz.
Oğlum nerede bu?
Oğlum sen beni bulamazsın.
Allah'ı vuruyorum.
<laughs> Miran eve bak. <laughs> Miran.
Dur.
Miran. Miran Allah aşkına eve baksana.
Ne?
İlk baştaki gri eve <laughs> baksana. Allah aşkına bak.
Ne diyorsun? Anlayamadım ki.
Allah aşkına en başta gri bir tane ev var ya, onun arkasına baksana. Allah. Miran, Miran, e, Miran, e, gri eve bak.
Ne?
Ben sana bakıyorum şu an, görüyorum.
Bir ev mi?
Ben şu an bir tane kıza sataşacağım.
Bura. Ortanın ortasındaki mi?
Hayır. Bak e, tamam boş ver şimdi. Lan meteor.
Ya adam patlattı. Burak çekil.
Patlattılar.
Tüm bombalar benim.
Anasını satayım bombayı patlatıyor.
Meteor. Meteor.
Yemin et. O zaman
Yemin ederim meteor. Ama meteoru başka bir yerde patlatacağım.
peki bomba. Of.
Nasıl
Sana bomba yok.
Ben bu adamı kaydırmayacağım.
Buğra ben başka bir yerde bombayı patlatacağım ama ama sen gelme. Sen gel.
Tamam be. Hı. Hele bir gel.
Tamam hadi gel gel. Tamam.
Hele bir gelsin.
Buğra bana yardım et.
Yardım etmek yok.
Sen mi istedin?
Aha bir sürü bomba.
Bombacı mı?
Bir sürü bomba.
Bunu Musat.
Ya Mira.
Patlatıyorum.
Oğlum satayım ben şimdi. Mirhan. Mirhan sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Sana bir şey göstereceğim. Şunu göster.
Göster.
E, şunu göstereceğim. E, videonun sonuna geleceğiz.
Peki.
Neredesin? Heh, gördüm, yerinde dur.
Evet.
Yerinde dur. Bak.
Lan!
Al sana. <laughs> Tamam hadi videonun Gö- bomba gösterme, ben bomba gösterdim de.
Buğra ben sana bir şey göstereyim mi?
Aa, Miran e, meteoru Miran meteoru kırdın, e, böyle videonun sonuna gel. Daha iyi. <laughs> Abi bu.
<laughs> Buğra ben bu buydu yani.
Tamam Miran hadi videonun sonuna gel.
Buğra onu ben alayım. Kim aldı lan?
Miran hadi videonun sonuna gel.
Peki.
E, umarım umarım arkadaşlar eğlenmişsinizdir. <laughs> Görüşürüz.